Merhaba, lisans matematik konularını İngilizce notlar üzerinden Türkçe anlattığım Tarzanca Matematik'in bu videosunda bir eğriye eğri üzerindeki bir noktadan çizilen teğet doğrusunun eğimi nasıl bulunur ve bu sayede teğet doğrusunun denklemi nasıl elde edilir bunu ele alacağız. Videoya geçmeden kanala abone değilsen abone olup videoyu yararlı bulursan beğenip bir yorum yaparak kanala destek olabilirsin. Şimdiden desteğin için çok teşekkür ederim. Öncelikle teğet doğrusu nedir, neye benzer buna bir bakalım. Şekilde grafiği verilmiş bir f fonksiyonu var elimizde. Bu grafik üzerinde bir p noktası veriliyor, öyle ki koordinatları x sıfıra fx sıfır. Şimdi bu P noktasından geçen ve fonksiyonun grafiğini sadece P noktasında kesen doğruyu çizelim. Bu doğruya P noktasından geçen teğet doğrusu tangent line diyoruz. Amacımız ise bu teğet doğrusunun önce eğimini bulmak. Hazırsan başlayalım. Fonksiyonun grafiği üzerinde P'den farklı bir nokta daha seçelim ve bu noktaya Q noktası diyelim. Bu noktanın x koordinatı P'ninkinden h birim uzakta olsun. Yani x sıfır artı h olsun. Dolayısıyla y koordinatı da fx sıfır artı h olur. Şimdi P ve Q noktasından geçen doğruyu çizelim. Bu doğruya sekant doğrusu diyoruz. Sekant doğrusu Latince'deki kesmek anlamına gelen secare kelimesinden türemiş. Matematikte bir eğriyi iki noktada kesen doğruyu ifade etmek için kullanıyoruz. Şimdi bu sekant doğrusunun eğimini hesaplamaya çalışalım. Sekant doğrusu üzerinde koordinatları bilinen iki tane nokta var. P ve Q noktası. O zaman bu doğrunun eğimi y koordinatlarındaki değişimin x koordinatlarındaki değişimi oranı ile elde edilir. Yani eğim fx sıfır artı h ile fx sıfır arasındaki farkın h'a oranı ile bulunur. Fakat biz tanjant doğrusunun eğimini bulmak istiyoruz. Bu noktada şu gözlemi fark etmek çok kritik. Eğer Q noktası eğri boyunca P noktasına doğru yaklaşırsa ne olur? Sekant doğrusu da tanjant doğrusuna yaklaşır ve böylece sekant doğrusunun eğimi de tanjant doğrusunun eğimine yaklaşır. O zaman Q noktasını P noktasına eğri boyunca yaklaştıralım. Bu sırada sekant doğrusu da tanjant doğrusuna yaklaşır. Bu nedenle de sekant doğrusunun x koordinatı ile tanjant doğrusunun x koordinatı arasındaki fark olan h birim gitgide küçülür ve sıfıra yaklaşır. O zaman tanjant doğrusunun eğimi h sıfıra giderken sekant doğrusunun eğimine eşit olacak değil mi? Sekant doğrusunun eğimini de bulmuştuk. Sonuç olarak apsisi x sıfır olan P noktasından geçen teğet doğrusunun eğimi şu limitle bulunur. Limit h sıfıra giderken fx sıfır artı h eksi fx sıfır bölü h. Şimdi bir örnek üzerinden gel pekiştirelim konuyu. Örnekte fx eşittir e üzeri x exponential fonksiyonuna x eşittir sıfır apsisi noktada teğet olan doğrunun denklemini bulmamız istenmiş. Exponential fonksiyonun grafiğini hatırlıyor musun? Eğer hatırlamıyorsan temel fonksiyonları ele aldığım videonun linkini şuraya bırakıyorum. Tekrar izleyebilirsin. Fx eşittir e üzeri x yani natural exponential function.
Domaini tüm reel sayılar, range'i ise pozitif reel sayılar olan, grafiği şekildeki gibi artan ve y eksenini bir noktasında kesen fonksiyondu. Bu fonksiyonun grafiğine y ekseninin kestiği noktada teğet olan doğrunun denklemini bulmak istiyoruz. Bunun için de öncelikle bu doğrunun eğimini bulmamız gerek. Temel fonksiyonları anlattığım videoyu izleyenler Natural Exponential Function'ın grafiğine y ekseninin kestiği noktada teğet olan doğrunun eğimini hatırlıyorlardır. Şimdi bir kez daha bu doğrunun eğimini bulalım. Nasıl buluyorduk teğet doğrusunun eğimini? X koordinatları arasında h birim mesafe olan bir nokta ile teğet noktasını kesen sekant doğrusunun eğimi h değeri sıfıra yaklaştıkça teğet doğrusunun eğimine yaklaşıyordu. Bu örnekte teğet noktası x eşittir sıfır noktası olduğuna göre sekant doğrusunun eğimi de fh eksi f sıfır bölü h yani e üzeri h eksi bir bölü h olur. H sıfıra yaklaşırken limit tanjant doğrusunun eğimini verecek. Peki bu limiti nasıl hesaplayabiliriz? Aslında birden fazla yolu var. Biri türevin tanımı ile bulabiliriz. Fakat henüz bu konuya bu kanalda değinmedim. Bir diğer yol yine değinmediğim e üzeri x fonksiyonunun seri açılımını kullanmak. Bu iki yönteme de kısa süre içinde bu kanalda değineceğiz. Bugün ise bu limiti hesaplamak için yine henüz değinmediğimiz bir yöntem olan ama videoyu izleyen çoğu kişinin de bildiğini ya da duyduğunu düşündüğüm L'Hopital kuralını kullanacağım. Bu yöntem şunu söylüyor. Limitin sıfır bölü sıfır ya da sonsuz bölü sonsuz gibi bir belirsizlik durumu varsa limit pay ve paydanın ayrı ayrı türevlerinin oranının limitine eşittir. Bizim durumumuzda h sıfıra giderken limitte sıfır bölü sıfır belirsizliği var. O zaman L'Hopital kuralına göre bu limit pay ve paydanın ayrı ayrı türevlerinin oranının limitine yani e üzeri h bölü birin limitine eşittir ki bu da h sıfıra giderken bir olur. Şunu bulduk. E üzeri x natural exponential fonksiyonun grafiğine y ekseninin kestiği noktada teğet olan doğrunun eğimi birmiş. O zaman bu doğrunun denklemini de eğimi ve üzerinde bir nokta bilinen doğru denkleminden elde ederiz. Ki bu da şu olur. Y eksi bir eşittir bir çarpı x eksi sıfır. Bu da y eksi x eşittir bir olarak elde edilir. Şimdi bir de bu konunun en temel uygulamalarından birini göstermek istiyorum. Bir hareketlinin verilen bir andaki hızını bulmak. Örnekte bir parçacığın t anındaki konumunu söyleyen bir fonksiyon verilmiş. Bu parçacık t anında iki t kare konumundaymış. Buna göre bu parçacığın t eşittir iki anındaki hızını bulmamız bekleniyor. Öncelikle gelin şu parçacığın t anındaki konumunu söyleyen fonksiyonun grafiğini bir çizelim. Bu grafik fizik derslerinden hatırlayacak olursanız konum zaman grafiğidir. Bu grafiğe göre parçacık t eşittir bir anında iki konumundayken t eşittir iki anında sekiz, t eşittir üç anında ise on sekiz konumunda olacak. O zaman bu parçacığın t eşittir iki ile t eşittir üç anındaki ortalama hızını bulun desem ne yapardınız? Parçacığın t eşittir iki anı ile t eşittir üç anı arasındaki yer değiştirmesine bakardınız değil mi? O da t eşittir iki ve t eşittir üç noktalarından geçen sekant doğrusunun eğimidir. Yani S üç eksi S iki bölü üç eksi iki, o da on sekiz eksi sekiz bölü birden on olur.
Demek ki bu parçacığın t eşittir iki ile t eşittir üç anı arasındaki ortalama hızı onmuş. Bizden istenen ise t eşittir iki anındaki hızı. Eğer sekant doğrusunu t eşittir iki noktasındaki teğet doğrusuna yaklaştırırsak, o zaman parçacığın ortalama hızı t eşittir iki anındaki hızına yaklaşacak, değil mi? Yani ortalama hızı veren sekant doğrusunun eğimi anlık hızı veren tanjant doğrusunun eğimine yaklaşmalı. Demek ki t eşittir iki anında parçacığın hızı t eşittir iki noktasında teğet olan doğrunun eğimine eşitmiş. O da limit h sıfıra giderken S iki artı h eksi S iki bölü h, o da eşittir limit h sıfıra giderken iki çarpı iki artı h kare eksi sekiz bölü h'tır. Gerekli işlemleri yaptığınızda bu limitin sekiz olduğunu göreceksiniz. Yeni bir matematik konusuyla bir sonraki videoda görüşene dek keşfetmeye ve çalışmaya devam.